Nasıl? Yeter be hanım, güzel. Siz ona bakmayın, o bu hep öyledir yani. Evde de öyle. Bizim stüdyo şefimiz evde de böyle. Devamlı hanımına geldiği zaman eve geliyor. Hadi. Ha, yemek yemeye oturuyorlar çocuklara. Hadi çocuklar alkışlamadan biz yemek yiyoruz. Onun genel tavrı öyle yani. Nasıl güzel, beğendiniz mi oyunumu? Fidayda Hüdayda'yı? Güzel, güzelse ben stand-up'ları da göbek atarak yapacağım bundan sonra. Rating için bir tarafım yırtılacak tabii. Şimdi geçen hafta ben programımıza başlarken programımızın başında Hacı amcanın sucuğundan biraz bahsetmiştim. Takip edenler varsa bir reklamdan bahsetmiştim Hacı amcanın sucuğundan. Sağ olsunlar, çok sevmişler, çok saymışlar, çok beğenmişler yaptığımız işleri. İnanmayacaksınız, eve, Hacı amca eve bir koli göndermiş. Koliyi bir açtık, böyle sucuklar çıktı, kavurmalar çıktı, kolinin içinden salamlar çıktı, pastırmalar çıktı ama gerçekten de böyle ve şöyle bir sucuk, annem gördü, hacının sucuğu niye küçülmüyor belli dedi. Böyle bir sucuk çıktı gerçekten de. Ama şimdi denedik yani, evde de denedik. Mesela tavaya koyduğunuz zaman hacı amcanın sucuğu yaklaşık şöyle bir şey o. Böyle bir sucuk, tavaya koyuyorsun onu. Tava kabullenmiyor yani sucuğu. Abi diyor, ben hayatımda memur tavasıyım, böyle bir sucuk görmedim diyor yani. Mümkünse alın bunu, ben pişiremem ben bunu, ziyan olur bu sucuk bende diyor. Öyle bir sucuk arkanı döndüğün zaman küçülüyor, bu kadar kalıyor. Lan tam mutfağa gidiyorum sucuk. Böyle bir sucuk olayına girmiştik. Geçen çok teşekkür ediyorum kendilerine, pastırma bitti onu söyleyeyim. Hacı amcaya bir de mümkünse Divan Pastanesi'nin pastaları çok güzel olur. Yarın misafir gelecek, onu da garantiye alayım. Şimdi bizim çok değerli bir arkadaşımız, içimizden, kadromuzdan bir arkadaşımız önümüzdeki haftalar içinde askere gidecek. Askerlikle ilgili de bildiğiniz mutlaka geyikler vardır. İçinizde askerlik yapan var mı? Vardı. Bayanlardan da ne güzel askerlik yapan arkadaşım bak. Orada bayanlardan da askerlik yapanlar var. O başka bir mesele. Mesela o hep tartışılır. İşte bayanlar askere gitsin mi gitmesin? Biz de askerlik yapalım. Ne var? Biz de gidelim askere. Gidin. Yani belki Elazığ'daki bayan alışıktır, askerlik yapabilir. Edirne'deki bayan da alışıktır, askerlik yapabilir. Ama sen İstanbul Etiler'den bir bayan söküp askere götürdüğün zaman çuvallar. Yani ben mesela şey düşünüyorum, Deniz Pulaş'ın bir askerlik yaptığını düşünüyorum. Merve İldeniz'in askerlik yaptığını düşünüyorum bunları. Ve ben yine düşünüyorum ki Merve İldeniz askerliğini mesela hava indirme yapıyor Kayseri'de. Sen Merve İldeniz'i bu kadar eteklerle havadan atıyorsun, aşağıda binlerce adam böyle. Oğlum ne bekliyorsunuz? Hocam Merve düşecek, onu bekliyor. Şimdilerde iner, atmışlar haberi geldi diye aşağıda böyle bir sürü adam bekliyor. O şimdi öyle, bir de asker geyikleri vardır, devamlı bilirsiniz. İşte herkesin mutlaka şey olur yani, böyle bir şey daha ben görmedim. Başçavuş benim hemşerimdi.
Yani hepsinin de başçavuş hemşerisi. Hemşerisi olduğu için şey, başçavuş hemşerim de hiç nöbet tutmadım. Ya birileri ama Türkiye'de nöbet tutması lazım. Hiç kimse nöbet tutmuyor. O da tutmuyor nöbet. Öteki de tutmuyor. Herkesin başçavuşu hemşeri. Kimse nöbet tutmuyor. Bu ülkeyi kim koruyor? Birileri koruyacak bu ülkeyi. Şimdi bunun dışında bir de şey var. O da çok ilginç. Başçavuşun nöbet tutmamasının dışında bir şey daha var. O da çok ilginç. Bir şey yapalım hemen, prompterı göremiyorum oradan çünkü. Başçavuşun nöbet tutmamasının dışında başka bir şey. Geçtin. Geçtin dana geçtin, Allah kahretmesin. Şarkı yok mu kardeşim? Diye bir şey. Yani buna neler yazmışım ben oraya? Ha evet, bak askerlerin çok ilginçtir mesela. Askerlerde şöyle bir şey vardı. Askerlerde şöyle bir şey, o çok ilginç. Hep böyle askere gittiğiniz zaman askere gidenler bilirler. Biz çok gittik askere. Şey var. Ve sabah koşarlar ya, hep aynı şarkı eşliğinde koşarlar. Sabahtan akşama kadar. Nasıldı o? Ay akşamdan ışıktır. Yaylalar, yaylalar. Şimşir kaşık olayıdır. Evet. Dılo, dılo, yaylalar. Oh, oh. Şimdi mesela ben gideceğim askere. Ya istemiyorum ben bu şarkıyla koşmayı, bu türküyle koşmayı. Daha artık çünkü dönem değişti. Yani bir şeyler değişiyor. Dışarıda pop kültürü denen bir şey oturdu yerine. Mesela ben şeyle koşmak istiyorum böyle. Çalkala hadi adamım, devrine düzenine göre çalkala diye falan böyle düşünsene 100 tane asker. Çalkala hadi adamım mesela ya da Gülşen'den pijamalı şarkı ama Gülşen'den bir şeyler. Şimdi yine çok ilginç bir şey daha var. Bunu da hemen sizlere buradan iletmek istiyorum. Yunanlılarla aramızda bizim devamlı böyle savaş, işte barış böyle gerginleşiyor, bir şeyler oluyor. Ege'de iki tane gemi birbirine çarp. Koca Ege'de sen iki tane gemi birbirine bak, olacak işe bak. İki tane gemi birbirine, bir de onlar şimdi barış füzesi aldılar. Bizimkiler de barış fırkateyni yolladı. Bizim şimdi barış fırkateyni size tarif ediyorum. Üzerinde iki tane top. Yan taraflarda bir sürü mermi, cephane, ortada bir tane top. Bu giden barış fırkateyni. Bir de barış gücü askerleri var. Onlar çok iyi. Tam teçhizat. Burada silahlar, burada bombalar. Bunlar barış gücü askeri. Sadece elbiseleri mavi. Şimdi ben korkuyorum. Barış gücü askerleri böyle. Barış gemileri böyle. Barış füzeleri öyle. Yakında arkadaşlar bir barış çıkarsa hiç karışmam yani. Bunları ben söylemiş olayım. Çok kısa bir şey daha var. Mahallenizde mutlaka satıcılar vardır. Onlarla aramızda geçiyor. İşte geçen de yine böyle bir olay. Yani hep yaşadığımız bir şey de pazarda oluyor, başka bir yerde oluyor, bir yere giriyorsunuz, orada oluyor. Tanımadığınız bir yere giriyorsunuz, adama şey diyorsunuz. İşte kardeşim şu çorapların fiyatı ne kadar? Abi 120 bin lira da sana 100 bin olur. Niye beni nereden tanıyorsun da bana 100 bin olur ya? Niye yani bir ortak yaşamışlığımız mı var benim? Niye 100, bana 100 bin? Amcam ne aklıma şimdi soruyorum. Amcamlara ne kadar olur? Amcanlara 90'a veririz abi.
Teyzemlere kaça oğlum? Abi senin teyzen yok ki. Şimdi biliyor, her şeyi de biliyor. Bir de arada şey diyor. Abi annenler geçiyor arka taraftan. Onu da biliyor yani. Bütün aileyi falan ezberlemiş. Bir de bunun yanında başka bir şey daha var. Mesela yine o enteresan satıcılardan. Onlara da gidiyorsunuz. Güzelim bana şuradan yarım kilo balık tartar mısın? Abi balık alma. Niye almayayım sen balık? Abi balık alma. Kötü balık. Bir de beni tanıyor ya, bana iyilik yapacak. Aynı şey manavda oluyor mesela. Gidiyorsun. Bana şuradan bir kilo portakal verin. Abi bugün portakal alma. Bir de adam böyle her şeyi çünkü bana yardımcı olacak, her şeyi biliyor ve şey diyor mesela. Gidiyorsun. Abi nereye gidiyorsun? Her şeye karışıyor. Eve gidiyor. Abi eve gitme. Ya bence eve gitme. E niye gitmeyeyim kardeşim eve ya? Benim evim. Allah Allah. Sen 1.90 boylarında sarışın, iri yapılı, mavi gözlü bir genç tanıyor musun? Tanımıyor. Abi eve gitme. Böyle bir durum söz konusu. Ve son olarak bu da çok ilgi çekici. Eskiden biz geçen hafta eczanelerden, haplardan falan bahsettim. Böyle bir şeylerden bahsettim. Bir de bu üfürükçüler son çıktı ya işte böyle hastalıkları iyi edenler falan var. Koca karı ilaçları. Böyle gözünüzde arpacık çıktı mı hiç? Gerçi bize işememizi tavsiye ederler. Gözümüze yetiştiremezdik biz onu hiçbir zaman. Böyle gözüne hafif şey yaptığın zaman, yani ondan ürik asit diyeyim artık ben ona, sürdüğün zaman geçermiş. Ama bunun çok enteresan bir yolu var. Onu da yeni öğrendik. Gazetelerde geçen de yazıyordu. Koca karı ilacı deniyor ya, tükürdüğü zaman koca karı gözüne, o göz iyi oluyor. Allah muhafaza kussa mesela üzerine check-up yaptırmış oluyorsun. Yani aman diyeyim. Yani bu gerçekten de var. Çok ciddiyim. Geçen de bir gazetede okudum. Çocuğunu küle yatıranlar mı istersiniz, kuma yatıranlar mı istersiniz? Çok ciddi. Anadolu'da bu yaygın gelenekler, çocuğunu tuzlayanlar varmış. Yani doğduğu gibi tuzlayanlar varmış. Kokmasın diye var. Niye tuzluyorsa çocuğu da, o da garip bir şey. Hala davetiye bastırıyorlar. Çocuğumuzun tuzlama törenini hepinizi bekliyoruz diye. Böyle bir davetiye. Bu kırıkçılar, çıkıkçılarda da var o. Ona çok dikkat edin. Oradan çekiyor yapmaya, buradan çekiyor yapmaya çalışıyor. Kadın gidiyor mesela kocasını soracak. Kocamı göndermiştim ben çıkıkçı bey. Geldi mi? Kocanız biraz önce koptu. Ben alayım. Hamdi, ya abi iki parça biliyor musun? İşinize yararsa vereyim. Yani benim için. Hamdi abi çekmeceden beyefendiyi getiriver. Üst çekmecede bacakları var. Onları getiriver diye çağırıyor. Ve az sonra konuğumuz burada olacak. Bizlerle beraber olacak. Bu arada bizim bir e-mail adresimiz var. Onu da biraz sonra ekranda göreceksiniz. Telefonlarımız var canlı telefon bağlantısı için. Onları da ekranda göreceksiniz. Yani sizin görüp görebileceğiniz her şey ekranda. Şu ekrana baktığınız zaman çok şey ama bakmam dersin ekrana, istemiyorum ekrana bakmayı dersin. O zaman ekrana ne yaparsın? Bakmazsın. Ne güzel söyledin sen. Ha? Ne? Çıtır.
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.